Sevgili öğrenciler merhaba. Meyve ve sebzelerin yetişme koşulları, meyve ve sebzeler toprağın altında, toprağın üstünde ve ağaçta yetişmelerine göre ayrılır. Sebze ve meyveler toprakta farklı yerlerde farklı şekillerde yetişir. Pancar ve havuç toprağa ekilir. Patates, soğan, sarımsak, turp bunlar toprağın içerisine yerleştirilir. Çilek, patlıcan, karnabahar, domates, karpuz toprağın üzerinde yetişir. Tahıllar yine toprağın üzerinde yetişir, tarlada yetiştirilir. Muz, nar, portakal, kiraz, ceviz, fındık, elma, armut bunlar ağaçta yetişir. Sebze ve meyvelerin tohumları toprağa ekilir, gübrelenir, sulanır. Bu şekilde sebze ve meyveler büyür ve gelişir. Zeytin, çay, turunçgiller, muzu örnek verecek olursak iklim koşulları açısından zeytin, turunçgiller ve muz kışları ılık ve yağışlı, yazları ise kurak havayı sever. Çay ise bol yağışlı havayı sever. Karadeniz'de ondan dolayı çay yaygındır. Zeytin, turunçgiller, muz bunlar da Ege ve Akdeniz bölgesinde yaygın bir şekilde yetiştirilir. Diyeceklerim bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. İyi günler diliyorum çocuklar.